Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün gene ETS'deyiz. Peru haritasındayız. Değişik bir yolumuz daha var. Bu şekilde yollar zaten gelecek demiştim. Klasik olmaya başladı gibi görünüyor ama değişik yolları her defasında çekiyorum. Her bir videoda da farklı bir video geliyor. Dondurma taşıyacağız bugün 14 ton. Putina'dan çıkacağız. Putina Punchu Punku artık nasıl okunuyorsa böyle bir yerden çıkacağız. Alto Putina'dan geçerek Fara, Para diye bir bölgemize varacağız. Kapak fotoğrafında görmüş olduğunuz yer şu bölge. Şu bölgenin de fotoğrafını almadım. Değişik sıfır kamerasıyla da bakmadım. Nasıl bir şey çıkacak karşımıza bilmiyorum ama Alto'ya kadar olan kısım efsaneydi. Çok güzeldi. Vakit kaybetmeden bu güzel yollara geçelim. Kontağı açtık. Aracı çalıştırdık. Şöyle koltuğu da biraz ayarlayalım. El frenimizi indirelim. Oyun sesi şöyle 52'lerde güzeldir. Şöyle yavaştan çıkalım. Yo, biraz fazla geliyor. Çarptı ya. Dibimize kadar gelip durursa olacağı bu. Ama benim çıkmama engel mi? Tabii ki hayır. Tırım efsane titriyor. Farkındayım. Birazcık titreşimleri yüksekte tutmuşum. Onun etkisi büyük. Ama sıkıntı yok. Zapt edilmeyecek gibi değil. Volvo çekici galerisi keşfedildi. Bu arada şu manzaralara bakar mısınız ya? Evlere bak. 10 numara. Müstakil. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle ormanın derinliklerine doğru çizgisiz, bölünmemiş yolda, çift olmayan tek şerit gidiş geliş yolda yol almaya devam ederken siz değerli kullanıcılarıma bu zevki yaşatıyordum ki dönemece geldik. Oo, burası dar. Acaba dar yollara mı gireceğiz? Anam, bu ne böyle? İnşallah karşıdan gelen olmaz. Yol bu kadar dar mıydı ya? Sıfır kamerasıyla yukarıdan baktım. Bu kadar küçük görünmüyordu ama vallahi ufakmış. İyi bari. Bir şeridine sığıyoruz. Gelen olursa Kaçarız. Anam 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 anam. Efsane. Efsane. Allah, devirmeyelim devirmeyelim. Tırımız devrilmeye çok müsait. Scania niyeyse böyle bilmiyorum. Tamam, fizik kurallarına karşı geldiğimiz sürece her tır devriliyor ama Scania biraz daha fazla yatıyor ama motoru güçlü. 750'lik Volvo'nun bir altı oluyor yani 730. İşte o tırmanacağımız müthiş rampalı, virajlı, uçurumlu yola geldik. Yılan. Tepeleri görüyorsunuz. Şimdi burayı tırmanacağız. Yılan gibi kıvrıla kıvrıla. Tıpkı bir yılan misali sürüngen olarak tırmanacağız. Çok da süratli de giremeyeceğiz. İnşallah çeker. İyi çekiyor, sıkıntı yok. Zaten 14 ton yükümüz dondurma. Çok ağır da değil ama buralarda 40-50 ton imkansız. 40-50 ton çekmek için 1000 beygir şey lazım, tır lazım. Çok dik rampalara denk gelince kalırsınız. Tamam, şimdilik sıkıntı yok ama bu arada tırım bağırıyor ama vites atsam bu sefer çekmeyecek. Allah, bu nasıl bir viraj böyle, yola sığamıyoruz ki dönerken. Bu arada size dışarıdan göstereyim ya. Şu yolun manzarasını şöyle sürelim. Çok da fazla hızlanmadan şu aksiyonu, manzarayı siz de yaşayın, görün. Benimle beraber. Şurası geldiğimiz yol zaten. Şöyle genişten alarak döneceğiz. Dorseyi uçururuz maazallah. Şöyle genişten alalım burayı da. Bu sefer de tırı uçurmayalım da aman aman. Şöyle burası da genişten. Sağım solum dar. Anca sığarak dönebiliyorum. Karşıdan bir gelen olsa ne yapacağız bilmiyorum. İyi bari trafik paketi buralarda aktif edilmemiş. Yani buralarda çıkmıyor trafik karşımıza. Allah'tan solumuz aha da bu. Hadi yavrum. Çekti be, aslansın sen Scania. Dorseyi devirmeden çıkıyoruz. Felaket bir rampaya denk geldik. Hadi, evet çektik. Tamam, sıkıntı yok.
Şöyle döne döne çıkacağız artık. Biraz daha genişten almak istiyorum. Toprağa biraz gire gire. Aslında yeşillik de toz bulutu çıkıyor niyeyse. Bura keskin. Bir de hızlandık ya. Aha. Dön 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 dön. Neyse. Biz içine geçelim. Olmadı bir de yolun en başına varınca manzaraya bir bakarız. Dönüp de geldiğimiz yerlere, nerelerden geçmişiz, nerelerden çıkmışız. Acayip keskin. Ve yolun eğimi de var bakın. Tırımız yattı ama devrilmedi. Acayip yükseldik bu arada. İçim geçmeye başladı. Yükseklik korkusu olanlar daha iyi bilir. Biraz başla döndürüyor. Şu tepeye varınca geldiğimiz yerlere bir bakarız. Nerelerden geçmişiz, nasıl geçmişiz. Allah. Buradan şöyle geniş alarak dönersek. Hayır. Dorseyi de düşürüyorduk. Yolun eğimleri süper ama. Bakın şu eğimi görüyorsunuz. Yollara söylenecek en ufak söz yok ya. Çok güzel. Sıfıra sıfır dönebiliyoruz zaten şöyle. Birazcık dorsemiz uçtu ama. Helal vallahi 8'de de çekiyor ya. Demin bir ara çekmedi sadece. Geri kalan yerler bizi zorlamadı. Bu arada bitti sanırım. Şurası son virajımız. Bakayım. Şöyle bir yol eğimimiz daha var. Evet, buradan uçup gidiyoruz sonra. Yani dümdüz uçup derken. Ve işte geldiğimiz yer. Hemen şöyle bir sıfırla çıkayım. G-Fly Speed 100 yapalım. Tırımız burada. İşte buradan geldik. Şöyle göstereyim size. Şu en aşağıdan girdik. El frenimizi çekelim de kayıyor tır. Şuralardan, kıvrımlardan geçe geçe geldik. Halbuki ne kadar çok çıktık. Az çıkmışız gibi görünüyor değil mi tepeden bakınca? Vallahi tecrübe ederken, yani kendiniz gittiğinizde hiç de kısa gelmiyor arkadaşlar. Gerçek söylüyorum bunu.
Tırda gideceğim diye rampa dinlemeyeceğim ben. Sen bana ne kadar yük atsan da çekeceğim gibisine bir izlenim uyandırıyor sürerken. Sonra bir yük atıyorsun 26 ton, 27 ton. Mırın kırın etmeye başlıyor. Neyse ki çekiyor ama dik rampaya geldiğinde yok diyor arkadaş. Benden bu kadar. Bana bu kadar yük yüklemeyecektin. Gerçi bunu Renault'da çok yaşadım ama onun da beygir gücü çok düşük. O yüzden öyle oldu. Şöyle sağa baktım, gelen yok. Şu an serbest, solda serbest. Geçebiliriz. Pipe sound olmadan ara gazı birazcık sönük kalıyor. Çok önceden kullanıyordum pipe sound'u. Yani bayağıdır, bir yılı geçmiştir belki de kullanmayalı. Çünkü bir süre sonra bayıyor. Uzun yollara gidiyorsunuz. O ses ara gazında hızlanırken güzel tamam ama sonrası bozuk yollar başladı bu arada. Yani uzun yolda sabit süratte giderken de artık sıkıyor ya. Oo, yol aksiyonları çok güzel. Gayet iyi tepkimi veriyor direksiyona. Alto Putina keşfedildi. Merhabalar, merhabalar. Herkese selam olsun. Bienvenidos, claro diye bir şeyler yazıyor. Tabii ki de benim Türkçe dilim yetersiz. Bir tek Türkçe biliyorum. İngilizce biraz da. Ne kadar? Derdim anlatacak kadar. Neyse tamam, yapmayacağım o espriyi. Ama bu ışıklarda da durmayacağım. Bakın ben sarıda geçtim. Evet, yeşil olmamıştı tamam ama yakaladık. Man çekici galerisi keşfettik. Çok güzel. Haritada da ilerledikçe bu şekilde keşifler devam ediyor. Zaten harita çok büyük değil. Ya ama neye göre büyük değil? Diğer haritalara nazaran büyük değil. Bu haritayı tamamlayınca bu arada kapalı mı bu önüm ne bu? Bu önümde bir şey var. Bitirmeden silmeyeceğim bu modu çünkü çok hoşuma gitti. Buradan bayağı bir yavaş geçmemiz gerekiyormuş. Bu tümseyi geçti ya. Tümsekten başka bir şey bu yani. Yani gerçek hayatta öyle yüksek tümsekler var mı bilmiyorum ama yani 40'la bile girsen tamponu bırakırsın orada.
O sis. Bu sis detayı çoğu yerde çıkmaya başladı. Ya şöyle bir de pat pat kaybolmasa, kesik kesik görünmese çok güzel olacak da. Bu da bir şey ya. Yol bak, mıcırlı kırçıllı yol başladı. Değişik. Yolun eğimi var biraz hafif. Şöyle sağa doğru yatırıyor. Şimdi sola doğru. Yol eğimleri çok güzel ayarlanmış. Bak mesela 80'de yan yatmadık. Belki de tırımızı yatırmamaya yarıyor. Oyunun içinde de bu şekilde eğim vermeleri. Gerçek hayatta tabii ki de öyle de. Aa, çok da fazla süratli girmeyelim. Biraz keskin virajlar. Yalnız ben de maşallah yani. Alırım bir maşallahınızı. Nasıl şoförlüğüm? Yorumlayın. Sıfıra sıfır dönmüyor muyum? Tamam, arada bir deli hareketlerim yok değil ama Allah! Çarptık. Çarptık çünkü yola odaklanamadım. Geliyor mu diye bakamadım. Telefonum çaldı. O yüzden yola bakamadım. Neyse, bu işin bahanesi olmaz. Devam ki. Yalnız nasıl şoförlüğüm dedikten sonra da kaza yapmam yok muydu? Ha çık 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 çık, bak kaldılar. Bak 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 bak, ne yapacaksın şimdi? Ha gir yapıştır. İlginç ya. Oğlum bak nasıl çıkılacağını sana öğretiyorum. Bak böyle çıkacaksın. Buraya geleceksin, frenini atacaksın, virajını alacaksın. Sağdakinin önüne kıracaksın, yol alacaksın yol vermiyorsa. Bu şekilde bir yol izleyeceksin. Olay bu. İkinci kıvrımlı yerimize daha gelmiş bulunmaktayız. Oh. Hayır hayır, geri git. Hapşuracağım. Yayında, kayıtta olmasın böyle şeyler. İnsanlık hali tamam ama normal hapşuramadığım için ensemden dolayı boyun tutulması gibi bir şey yaşamıştım. Hala hapşurunca acısı devam ediyor. O yüzden hapşıramıyorum. Burası da bayağı bir kıvrımlı. Yine çıkacağız. Ama burada trafik de var. Eyvah. Bunların arkasına takılırsak karavanlar falan, sanki yukarıda kayak merkezi var da oraya tatile gidiyor gibi bu karavanlar. Öyle değil mi?
Bak hemen de yol aldılar, görüyor musun? Şimdi tıkanırlar ileride. Yalnız tır da iyi çıkıyor ha. Şu turuncu, kırmızı dorseli. Tamam be, yol çizgisine basıyoruz diye tar ama da öttü. Amma da ses yaptı. Vallahi gelen de var karşı şeritten. Nasıl sollayacağız bunları? Sollayamayacağız. Zaten tam solluyorum dedim mi karşına biri çıkıyor ki. Ya da viraj geliyor. Aha bak mesela şimdi sollasam bir türlü, sollamasam 9 türlü, yerimde kalsam 8 türlü. Ben en iyisi susayım 7 türlü. Neyse, bayat esprilerden devam etmeyelim. İçinizden diyorsunuzdur şimdi. Hay bir sus. <laughs> Artık çıkacağım sollamaya. Şurada birazcık tırı yatıracağız ama yapacak bir şey yok. Felaket takıldık. Bakın geldiğimiz yol. Yolda da detay varmış ha. Hızlıca geçince sanki böyle taş attırmış gibi direksiyon bir sağ sol yaptı. Anlam veremedim. 50 kilometre yolumuz kaldı ama kaç dakikadır yoldayız, öyle değil mi? Kaç dakika oldu video? Yani kısa gibi görünüyor ama uzak. Uzun. Şöyle yola otururuz sıfıra sıfır. Gideriz dağlara taşlara. Uçurumlar bizi durduramaz. Tırlarımız çektikçe yukarılara. Dorseyi vurmayın çok ağıra. Sonra aman Allah'ım yolda kalırsınız sakın ha. Nasıl mani yazıyorum ama. Tamam, kötü yorumlarınızı kendinize saklayın lütfen. Biliyorum. Kötü olduğunu da kabul etmek bir erdemdir ama yazmayın. Hoppa, şuradan bir slalomumuz var. Şurada bir yavaş yavaş yavaş. Tırı devirmeye niyetli değiliz. Çekmedi ya. İyi, 7'den devam. Direkt 10'a atmış çünkü. He, aktarma takviye açık. Hoppa, iki tekere diktik. Sen biraz düş. Hah. 8, 11. Şu bantta seyredelim. Çünkü virajlar felaket geliyor. Şu dorseyi de 0'a 0'a tutturmam yok mu? Devam.
Ha gayret. Biraz ağırlaştı yol. Yapıştırarak çekmiyor. Evet, bayağı yani rampa, diklik. Ağırlaştı derken biraz dik olmaya başladı. Zor çekiyor. Ondan dolayı anladım. Şu an dip gaz mesela derken zaten viraj geliyor. Hoppa. Para, fara. Az kaldı. 12 kilometre. Biraz daha kırsam yan yatmıştık. Gene rampa çıkıyoruz. Bakalım 11'de çekmeye devam etmeyecek. 8. 8'de bile zorlanıyor. Oo, bayağı rampa yapmışlar buraya. Fara, para neyse işte yüksekteymiş demek ki. Bak şu yazı buranın girişinde de var ya. Bienvenidos. Bienvenidos yazıyor burada. Claro. Ne tabelasıysa artık. Sen sola döneceğim, ben de sola döneceğim. Sen genişten al, ben de genişten alayım. Şöyle yolu paylaşalım, sığalım. Euroga'dayız. Bak tam ortada buluşacağız. Bana yol ver o zaman. Çabuk davransaydın, ne yapayım? Enter dedik. Acelem var, geç. Onayla. Hemen göster. Hepsinden biraz başarım ilerlemesi kaydetmişiz. Sür dedik. Tırımız yanaştırılmış. Kontağı kapatalım. El frenini indirelim. Şuraya yanaştırmış. Evet arkadaşlar. Size bahsetmek istiyorum bu moddan. 2-3 kişi sadece istiyor maalesef ki, ne yazık ki olmadı. Özelden ulaşırlarsa Instagram üzerinden onlara ayrıyetten göndermeyi düşünüyorum. Çünkü çok fazla talep olmadı. Bilmiyorum sevildi, bilmiyorum sevilmedi. Instagram üstünden ulaşın, o şekilde göndereyim. Çünkü gerçekten bu kadar emek verdikten sonra girilip izlenmeden alınıp nasıl yapıldığını görüp çıkılması biraz dokundu. O yüzden mod linkini paylaşmamıştım. Çok talep olursa o şekilde paylaşacağım. Bu videomu da beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone olmadan izleyiciler için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.